Tema Vakfı Bandırma İlçe Sorumlusu Esin Ekşi, Bandırma Yönetim Kurulu üyeleri Zafer Ekşi'nin katkılarıyla Hürriyet İlkokulu üç D ve üç F sınıflarından yaklaşık altmış öğrenci, sekiz gönüllü ve çevre bilincine sahip vatandaşlar okuldan Cumhuriyet Meydanı'na kadar süren bir yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüş, çevre bilincinin küçük yaşlardan itibaren kazandırılması ve doğa sevgisinin yayılması amacıyla düzenlendi. Öğrenciler öğretmenlerin rehberliğinde yürüyüşe katılırken Tema Vakfı yetkilileri çevre kirliliği, doğal kaynakların korunması ve toprak sağlığının önemi hakkında bilgilendirme yaptı. Yürüyüş sırasında öğrenciler tarafından esnafa ve karşılaşılan vatandaşlara Tema Vakfı'nın toprak sağlığı temalı broşürleri dağıtıldı. Broşürlerde toprak erozyonunun önlenmesi ve sağlıklı toprak kullanımının önemi hakkında bilgilendirici içerikler yer aldı. Cumhuriyet Meydanı'nda sona eren etkinlik katılımcılara çevreyi koruma sorumluluğu konusunda güçlü bir mesaj verdi. Tema Vakfı Bandırma İlçe Sorumlusu Esin Ekşi, bu tür etkinliklerin doğa dostu bir nesil yetiştirilmesi için önemli adımlar olduğunu vurguladı ve çevre bilincinin toplumda kalıcı etkiler bırakması adına çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti. Bu anlamlı etkinlik Bandırma halkının çevreye olan duyarlılığını arttırmak ve doğa sevgisini yaymak adına önemli bir adım oldu. Katılımcılar çevreyi koruma konusunda sergiledikleri duyarlılıkla yerel halk için doğa dostu bir yaşam tarzına ilham verdi.